Bu video resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır.
Düşen askeri uçağımızın benzerinin de iki bin on yedi yılında düştüğüne dair açıklamalı bir video olmuş.
Havada paramparça olan K C yüz otuz T uçağı. Tarih on Temmuz iki bin on yedi.
Bunu günüm ve anlamı üzerine paylaşmak istedim.
Yer Kuzey Carolina'da bulunan bir askeri üs. Bir K C yüz otuz T uçağı askeri teçhizatla beraber yedi tane askeri Kaliforniya'ya taşımak için hazırlanıyordu.
Çünkü sabotaj, mapotaj, şudur budur insanlar yorumlar yapıyor ama bu da göz ardı edilmemeli diye düşünüyorum.
Yankee seven two, Memphis Center, Roger.
Dakikalar sonra akıl almaz bir olay meydana geldi. Bu olay uçağın havada paramparça olmasına sebep oldu. iki numaralı şu motordaki pervane kanatçıklarından biri koptu. Yani pervanenin dört kanatçığından biri kopmuştu. Şimdi ekrana kopan kısmın animasyonu geliyor.
Kopan parça uçağın içine giriyor orada. Bir delik açıyor.
Ve kopan parça uçağın gövdesine çarparak çok ciddi bir sarsıntı oluşturdu.
Animasyonda görülüyor.
Pervane kanatçığı uçağın sol tarafını parçalayarak içeri girdi. Oluşturduğu hasar gelecek olan tüm felaketlerin başlangıcıydı. Bu andan itibaren, yani kanatçığın soldan çarpmasıyla uçak sağa doğru şiddetle yalpaladı. Şiddetle yalpalayan uçaktaki pilotların neye uğradıklarına dair fikir üretecekleri vakitleri dahi olmamıştı. Kazada yaşananlar saniyeler içerisinde yaşandığından müdahale edebilecekleri bir fırsatları olmamıştı. Çarpmanın etkisiyle uçakta oluşan sarsıntı üç numaralı motorun pervanesini tutan parçada aşırı stres, baskı oluşturdu. Baskı sonucu üç numaralı motordaki pervanenin bu sefer tamamı motordan ayrıldı. Kopan pervane uçağın gövdesine saplandı. Kopan parça uçağı bu noktada jilet gibi kesti. Pervanenin kesmesinin ardından uçağın kokpiti gövdesinden ayrıldı. Şimdi ekrana gelecek olan animasyonda uçağın kesildiği noktayı kolaylıkla ayırt edebiliyoruz. Bunun yanı sıra kopan pervane uçağın gövdesini kesmesi yetmiyormuş gibi ardından sağ arkadaki elevatora çarparak arkadaki yatay stabilizörü de parçaladı. Ve tek bir pervane uçağı havada üç parçaya ayırmak için yeterli olmuştu. Kokpitle gövde ayrıldıktan sonra uçağın zaten kurtulması imkansızdı. Pilotların o bir anda karşılaştıkları manzara sadece dik bir şekilde aşağıya düştükleriydi.
Ve burada da bizim düşen uçağımız var. O da üç parçaya bölünüyor. Motorların kanatları yapmış olabilir. Allah rahmet eylesin. yirmi tane şehidimiz var. Mekanları cennet olsun.